Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Kızı naziktir, elin kızı naziktir. Haydi de küsmek gelmez, haydi küsme. Eller beraber, eller oynasın. Eller diller, diller, eller derse desinler. O diller, eller iki, eller oynasın. Eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Ha babam ha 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 gününden din din ha ha gününden den hey. Uzayda bir daha çal kaparı tadından beter ay ay ay. Öyle bir dağlara geldik bazından beter ay ay ay. Vicdanından har kalmamış, utanır da har kalmamış. Hazır mıyız? Eller beraber. Ha babam ha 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 gününden din din ha babam ha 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 den din ha.